Yaprak Döner İzmir'in Torbalı ilçesine bağlı Ayrancılar Mahallesi'nde bir şubesiyle hizmet sunuyordu. İşletmenin ortakları Musa Gökçen ve Yılmaz Eke ikinci şubeyi açtı. Yeni şubede Ayrancılara kazandırıldı. Açılışa AK Parti Torbalı İlçe Başkanı Selman Günaydın, AK Parti Torbalı İlçe Başkan Yardımcısı Sinan Çaputkan, Kickboks Dünya Şampiyonu Cesur Turgay, Ayrancılar Yörük Derneği Başkanı Sabri Karagül, iş insanları, davetliler, işletme sahiplerinin yakınları ve vatandaşlar katıldı. Dualar edildi, açılış kurdelesi kesildi.
Öncelikle açılışını yapmış olduğumuz bu iş yerinin hayırlı ve bereketli olmasını Yüce Rabbimizden niyaz ediyoruz. Rabbim inşallah hayırlı müşteriler, bereketli kazançlar ihsan eylesin diyoruz. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tegabbel minna inneke entes semi'ul alim.
İşletmenin ortakları Musa Gökçen ve Yılmaz Eke yeni şubenin açılışına dair bilgiler verdi.
Çok güzel bir yeri var. E, güzel bir ustalığı var.
Sağ olsun.
Güzel bir emeği var. Bir tesadüf sonucu e, tanıştık.
Ne güzel. Nasıl bir tesadüf oldu? Bunu bir anladım. Çünkü başarı hikayesinde tesadüfler çok çok önemlidir bizim hayatımızda.
Şimdi onun yan, onun yanında bir yeğenimiz çalışıyor. Benim haberim yok. E, ben Mardin'e gittim.
Ha.
Annesi dedi, e, neredesiniz dedim. Ben Ayrancılarım. E dedi, benim oğlum da oradadır. Nerede dedi, işte dönerci falan. Halk Bankası'nın orada falan. Sonra neyse dönüşte gittim baktım Yılmaz Bey'le birlikte çalışıyorlar. O şekilde tanıştık. Tabii ne yapabilirim noktasında e, hep fikir soruyorum tanıdıklarımdan, başkanımdan, e, Yılmaz'dan dedim acaba ne yapabiliriz falan.
Ne güzel, ne güzel.
Bu dükkan vardı. E, bu dükkanı da inan dört ay boyunca uğraştık ancak alabildik.
Arazi, emek, her şey.
Bu e, Muhtar Bey'in market yeriydi zaten.
Hı.
E, başkanımın bu konuda ciddi emeği var.
Çok sağ olsun.
Ciddi emeği var. Sonra Yılmaz Bey'le e, dükkanı gördük, istişare ettik bu olur mu diye. Yılmaz, Yılmaz Bey dükkanı bayağı beğendi. Beğendikten sonra da bir karar verdik, konuştuk. İkinci şube açabilir miyiz diye. Sağ olsun o da onay verdi.
Evet.
Yardım etti. E, burayı şu anda açmış bulunuyoruz. Ama ben güveniyorum. Ee, daha önce de etini yedik. Sayın Başkan'la yine gittik, beraber yedik. Bayağı güzel. Birçok kişiden de aldım.
Onay alındı.
Kaliteli ve e, hijyenik, temiz, güzel bir döner e, yaptığını duydum. Zaten ondan sonra bunu açmaya karar verdik. Ben ustama güveniyorum.
Evet.
Ondan sonra on beş on altı senedir burada yaşıyorum. Ondan sonra bu işe girmemin sebebi farklı sektörlerde uğraşmamamızın sebebi yıllardan beri küçüklükten bu yana kadar burada yetişmişiz.
İşin mutfağından geliyoruz diyorsunuz.
Bakın. Aynen bu işin mutfağından geliyoruz. E, yaprak dönerimizin özelliği de içinde hiç kıyma olmaması, kendisine has dana eti.
Bakarız bakalım. Yok değil mi?
Evet, eminim has dana etinden olduğundan dolayı yani yaprak döner.
Eminsiniz.
Yani herkes yaprak döner diyor ama kimin farklı farklı yani ki karışım oluyor.
Karışım oluyor diyorsunuz.
Kendi arkadaşlarım yüzde yüz dana eti ve yaprağından oluyor.
Ama sizde yok. Yüzde yüz.
Tavuğumuz da aynı şekilde herhangi bir katkı, herhangi bir şey olmadıktan sonra Kendi yap.
Tavuklarımız gezen tavuk mu?
Aynen öyle. Aynen, aynen gezen tavuk tabii.
Geziyorlar mı? En son baktım benim evin orada gördüm onları.
Tabii, aynen. <laughs> Aynen.
Eyvallah.
Yani konseptimiz bu. İyi, müşt- iyi müşterilerimizi iyi karşılamak, güler yüzlü, ondan sonra kaliteli bir şey sunmak.
Değil mi?
Yani şu an sağlık sorunları insanlar için çok önemli. Bizim için yani bu pandemi döneminde yaşadığımız sıkıntılar olsun, hepsi sağlık yüzünden başımıza geliyor. Biz de elimizden geldiği kadar hijyenik, aynen önce sağlık ve hijyen konusunda e, kararlıyız.
Önce sağlık diyoruz.
Açılışa katılanlar da Gökçen ve Eke'ye yeni şubelerinin hayırlı ve uğurlu olmasını diledi, bereketli ve bol işler temennisinde bulundu.
Hem ustalığı hem becerisi, e, yaprak dönerin e, kırmızı etten oluşu. Bu ilk, evet, yüzde yüz etten oluşu.
Yüzde yüz değil mi? Et döner olması avantaj. Kasabın güvenilir olması çok çok önemli.
E tabii ki o çok önemli. Zaten eğer usta kaliteli ise zaten kaliteli yerden et alır. Öyle kelle eti almaz, karıştırmaz dönere. Döneri nasıl yaptığını hepimiz biliyoruz az çok. İşte ustalığı, güler yüzü olması birleşince bence e,
Ortaya muazzam bir lezzet çıktı lezzet.
güler, e, güzel günlerin başlangıcı olur inşallah.
Aynen.
Ekonomiye can verecek bu tarz mekanların da açılması, güzel mekanların açılması bizleri memnun ediyor. Ben açılacak olan bu işletmenin e, buraya can vereceğine, heyecan vereceğine inanıyorum. İnşallah e, tüm işletmeci kardeşlerimize de başarılar diliyorum, hayırlı çalışmalar diliyorum.
Muratla Gezinti tanıyorum.
Çok, evet, çok memnunuz abi. Böyle bir yer açtılar.
Lazım mıydı?
Şi- tabii canım, çok lazım ya.
Evet.
Çok lazım, böyle çok lazım.
Kıymetli abiciğim.
Vallahi şimdi bu işler güler yüz ister. Yani işten davranmak ister.
Aynen.
Yani esnafı arkadaşlar uzun yıllardır esnaflık yapıyor zaten. Şimdi yeni başlamış birisi değil.
Bravo. Tanıyorsunuz. Evet.
Evet, tanıyorum zaten ben de kendisini yani.
Evet.
Vallahi inşallah başarılı olur. Burada da
Değil mi?
Ha, iyidir. İnşallah. Ay, her zaman gülüyoruz. İnşallah güleriz. Babama destek olmak için varım. Ee, güzel gidiyor. Umarım e, çok uzun süreli kalırız burada. Çok memnun oluruz.
Evet.
Müşterilerimizi her zaman bekliyoruz. Onunla da gurur duyuyoruz.
Ne güzel.
Ee, güzel bir şube açtığımızı düşünüyoruz.
Allah utandırmasın.
Bunun da devamı gelecek inşallah.
Hayırlı, bereketli olur inşallah.
İnşallah.
Ee, çok güzel bir mekan, merkezi bir yer.
Musa abi bizim e, çok değerli bir dostumuz. Bir de e, memleketten tanışıyoruz. Yani yılların abimlerin dostu.
Ne güzel. Ya.
E, böyle bir günde onu tabii ki yalnız bırakamayız. İnan ki benim büyük projemin ruhsatı vardı. Onları orada bıraktım yetişmek için. Hani e, böyle bir dostumuzu yalnız bırakma.
Önce dostluk.
Tabii ki dostumuzu yalnız bırakmamak için. Yer güzel, merkezin girişinde e, çevremiz de var burada. İnşallah çok güzel şeyler olur. İnşallah e, bereketli olur.
Açılışta konuklara döner ikramı yapıldı.
El sallayalım. Harikasınız.